Merhaba sevgili Koç burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 25 Eylül haftası burç yorumunuzu yapacağım. Yükseleni Güneşi ve Ay burcu Koç olan tüm Koç burçları enerjilerinizi gönderin, niyetinizi alın. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizin için bir öngörüde bulunsunlar. Bir yere mi gidiyorsunuz sevgili izleyicilerim? Hadi alalım onu. Kendisini atmak istedi. Ben de almak istedim. Sanırım bir yolculuğumuz var. Evet, bu kadar yeterli. Evet, isimlerini söylemeyi unuttum. Kupa sekizlisi, kupa ikilisi, Azize, para şövalyesi, değnek ası, kılıç prensi, değnek sekizlisi, değnek beşlisi, kılıç onlusu ve mahkeme kartı. Evet sevgili izleyicilerim, kupa sekizlisi. Evet, bir yere gidiyorsunuz galiba. Bir yerde bir şeyleri tamamlamış ve yeni bir şeye başlamak istiyorsunuz. Yeni bir aşka belki de. Çünkü ikili bir ortak ilişki de olabilir. Kupa ikilisiyle veya da yeni bir aşka gidiyor olabilirsiniz. Buradaki aşkı tamamen tamamlamışsınız. Belki biten bir evliliğiniz oldu. Bitirdiniz evliliğinizi. Artık başka bir evliliğe veya başka bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yani bunu da zaten siz biliyormuşsunuz, biliyor gözüküyorsunuz. Ve evet, yeni bir başlangıç ama aniden bir başlangıç, değnek asıyla sağlam, böyle Artık garantili bir şekilde, net bir şekilde sağlam bir başlangıç yapacağınız gözüküyor. Aniden ama zaten siz biliyormuşsunuz hani başlayacağınız ama bu hafta başlıyorsunuz. Ne zaman başlayacağınızı bilmiyorsanız aniden bir aşka, ikili bir ortak ilişki veya ortak çalışma arkadaşı olarak aniden bir başlangıç gözüküyor. Bu gidişinize aslında kızıyorsunuz. Giderken de kızıyor gözüküyorsunuz. Belki de arkada kaldığınız insanlara kızıyorsunuz. Çünkü sizin gitmenizi istemiyorlar onlar. Gitmenizi istemiyorlar çünkü sevilen bir insansınız. Belki ilişkinizde seviliyordunuz. Belki evliliğinizde hani sizin için bitmiş olabilir evliliğiniz ama geride bıraktığınız eşiniz veya çocuklarınızdan dolayı hani gitmenizi istememiş olabilirler ama buna karşı çok öfkelisiniz. Hani biten bir yerde durmamın anlamı yok diyor olabilirsiniz. Gönlüm kimi istiyorsa artık bu ilişki içerisinde olmak istiyorum diyebilirsiniz. Veya da öfkelendiğiniz iş arkadaşlarınız, çalışma arkadaşınız, hani ortak çalıştığınız iş arkadaşınız olabilir. Ona da kızıyor olabilirsiniz. Sadece gönül ilişkisi olmayabilir. Yani küçük bir öfke duyuyorsunuz gitmenizi istemeyen kişiler tarafından. Çünkü bu zamana kadar istediğiniz gibi bir ilişki veya istediğiniz gibi bir ortaklaşa iş değilmiş bu. Çok fazla çabalamışsınız ama her şey havada kalmış. Hep bir şeyler denemişsiniz, olmamış. Yani siz de aslında çok çabalamışsınız. Hani hep bir şeyler denemişsiniz. Sürekli bir alternatiflerde bulunmuşsunuz ama bir türlü olmamış. Bu yüzden artık ben yapacağım her şeyi yaptım. Artık gidiyorum yeni bir ortaklaşa işe veya yeni bir ilişkiye. Bu evlilik değilse bile bir ilişkiyi bitirip başka bir ilişkiye de geçecek olabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Yalnız bu çok kafanızı karıştırıyor. Hani iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum? Aslında biraz da acı çekiyorum. Bu başlangıcı yapmak benim için çok büyük bir işkence ama yapmam gerekiyor, bunu biliyorum diyorsunuz. Yani bu gerekliydi, böyle yapmam gerekliydi. Mecbur yapmak zorundaydım ve yapıyorum, başlıyorum diyorsunuz. Ya ilişkiye ya ortaklaşa bir işe. Hatta tartıştığınız insanlar olabilir. Bu benim düşüncem diye. Size kendi düşüncelerini söyleyebilirler. Hani yapman gereken doğru olanları, yanlış olanları ama siz kimsenin sözüne kulak asmayacağınız gözüküyor. Kendi bildiğinizi yapacağınız gözüküyor. Hani acı çeksem de artık bir konuyu bitirdim. Ben yeni bir yenilik düşünüyorum. Yeni bir adım, yeni bir iş, yeni bir ilişki. Yani ben artık yenilik istiyorum. Sıkıldım eskiden dediğiniz gündeminiz var sevgili izleyicilerim.
Belki de bir davanız var, bir mahkemeniz var mahkeme kartıyla. Ya kendi iç muhakemenizi yapıyorsunuz. Yaptığım doğru mu değil mi? Acı çekiyorum ama vicdanım rahat değil ama doğru mu yapıyorum bu başlangıçta da tam emin değilim diye kendi içinizde muhakeme de yapıyor olabilirsiniz. Veya da bir mahkemeniz varsa bu hafta bir mahkemenizin olacağı gözüküyor. Yani artık bir şeylere yeniden başlayacağınız, yeniden doğacağınız, yeniden bir şeyleri yaşayacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Eskiyi bir kenara bırakıp aniden bu hafta yeniliğe başlayacağınız, yeni bir şeylere başlayacağınız gözüküyor. Ya iş konusu ya aşk konusu. Zaten Azize çıkmış. Yani yapacağınız şeyi biliyorsunuz da birden başlayacak artık. İmparator. Güzel kart çıkardınız. Kendi kartınızı çıkardınız hem de Koç burcunu temsil eder İmparator. Bakalım, demek ki iş yerinde harika bir lider olacağınız gözüküyor. Evet, bu kadar yeter kartlarımızın karışması. Evet sevgili izleyicilerim, İmparator organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Bu hafta evet güzel bir lider, harika bir lider olacağınız bir hafta. Demek ki yeni bir iş kuruyorsunuz. Bir işi bitirmişsiniz, yeni bir işe başlayacaksınız. Belki de normal bir yerde çalışacak olabilirsiniz. Belki de ortaklaşa bir iş açacak olabilirsiniz veya da kendi iş yerinizi açacak olabilirsiniz. Yalnız disiplinli, harika bir lider olacağınız gözüküyor. Çok harika adımlar atacağınızı, güzel fikirler sunacağınızı, güzel bir fikri, güzel bir organizasyon yapacağınızı, yani çok harika bir iş çıkaracağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Su yedilisiyle karışık bir karar, araştırma yapma ihtiyacı, ertelemeyi bırak. Evet, kafanız o kadar karışık ki belki de bazı fikirler de karışık olabilir. Şu kafa karışıklığı da olabilir büyük ihtimalle. Bir karar veremiyorsunuz. Sürekli araştırma ihtiyacı duyuyorsunuz. Acaba böyle yapsam olur mu? Ortaklaşa hangi kişi daha bana daha iyi destek olur, daha fayda sağlar hayatımda? Kiminle ortaklaşa iş yapsam veya hangi işi kursam? Yeni bir şeyle başlamak istiyorsunuz ama böyle sağlam bir adım olsun, sağlam bir başlangıç olsun istiyorsunuz iş konusunda.
Ve bu kafa karışıklığınız biter bitmez aniden bir işe başlayacaksınız ama siz bile hayal dünyasında gibi hissedeceğiniz gözüküyor kendinizi. Çünkü birden olacak bu hafta. Evet, ateş uşağı heyecanlı yeni bir girişim haberleri, orijinalliğini ve yaratıcılığını kullan demiş. Evet, dediğim gibi heyecanlı yeni bir girişim haberleri alabilirsiniz. Aniden belki biri size teklif sunabilir. Hadi gel birlikte ortaklaşa iş yapalım mı? Bizim kafamızda çok uyuşuyor, ne dersin diyebilirler sevgili izleyicilerim. Ama sen kendi orijinalliğini koru. Kendi yeteneğin üzerine, kendi orijinalliğini bozmayacak şekilde yeteneğinizin üzerine yapacağınız bir iş olması gerektiğini söylüyor. Kendi yaratıcılığınızı kullanın diyor kartlarımız. Evet, güzel bir başlangıç gözüküyor kendi yeteneğiniz üzerine ve harika bir lider olacağınız gözüküyor. Size gelen bir teklif olsa dahi bu iş yerinin lideri sizin olacağınız gözüküyor sevgili koçlar. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Bir de imza gibi bir durumunuz var. Belki iş başlangıcı imza atma durumlarınız artık bu hafta bir anda aniden imzalayarak da tamamen başlayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Ve bunu siz biliyorsunuz, içinize doğuyor ama birden geliyor sonra da sağlam bir iş olacağını unutmayın, olur mu? Evet, size harika bir hafta diliyorum. Bu haftanız böyleydi. Umarım sizin hikayelerinizden, sizin hayatınızdan bir parçada da size bir öngörüde bulunmuştur. Bu gibi yaşantınız varsa altı yorum olarak yazarsanız ben de kimlerin enerjisiyle uyumlanarak açılım yaptığımı görmüş oluyorum sevgili izleyicilerim. Sizlere faydam dokunuyor diye ben de çok mutlu oluyorum. O güzel pozitif yorumlarınızı esirgemeyin benden, olur mu? Evet, sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın sevgili koçlar.